Necep, size bizi rahat bırakın dedim.
Biraz rahatsızlık vereceğiz, kusura kalma.
Bıktım lan senden. Bıktım lan! Seni Allah taş olarak da yaratabilirdi. Böcek olarak da. Fare de olabilirdin. Ama insan yarattı. Sen ne oldun? Gittin. Öldü sandım lan. Öldü sandım lan. Psikopatı. Öldü sandım lan. Herifi. Belanı senin. Ölünü senin.
Tahir! Tahir dur! Tahir dur! Tahir dur! Tahir dur!